Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde çalışmalara uzun süredir başladık. Son günlerde bayramdan sonra özellikle bu çalışmalara biraz daha hız vermeye çalıştık. Bugün e, S T K'larımızı ziyaret ediyoruz, esnafımızı ziyaret ediyoruz. Bugün gün içerisinde belediye başkanımızla birlikte şu tim esnafını ziyaret ettik. Şıra pazarındaki esnafımızı ziyaret ettik. E, yine biraz sonra spot pazarındaki esnafımızı ziyaret ediyoruz. Bu e, seçimi çok önemsiyoruz. Halkımıza şunu hatırlatmak istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa halkın kendi Cumhur Reisini seçeceği bir seçim. Bu seçimde kullanacağımız oyların ehemmiyeti, önemi belki yıllar sonra daha da açığa çıkacak. Daha net bir şekilde anlaşılacak. Torunlarımıza, çocuklarımıza ilk defa Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçiminde ilk oy kullananlardan birisi de biziz diyeceğiz. Çünkü bu Türkiye'nin bir dönüm noktası, Büyük Türkiye yolunda ilk adım sayılacak. Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimi sadece Türkiye'yi değil Orta Doğu'yu da ilgilendiriyor. Etrafımızda Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de her nerede Müslüman mazlum kanı akıyorsa mazlumlar da bu seçimi takip ediyorlar. Çünkü Türkiye bir umut artık dünyada ve Orta Doğu'da. Bu umudu biraz daha yeşertmek, biraz daha güçlendirmek için hepimiz sandık başına muhakkak gidelim, oyumuzu kullanalım ve Recep Tayyip Erdoğan'ı on iki yıldır Türkiye'ye hizmet eden, Türkiye'nin refah düzeyini yükselten, Türkiye'nin kalkınmışlığına e, katkı sunan, Türkiye'de barış sürecini başlatan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sefer Cumhurbaşkanlığına geçişini birlikte destekleyelim. Cumhurbaşkanı olarak e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'ye yapacağı çok şey var. Buna inanıyoruz. AK Parti için e, AK Parti'deki e, bütün gönüldaşlar, bütün teşkilat mensupları bunun için çalışıyorlar. Gecemizi gündüzümüze katmışız ve bir, birlikte Urfa'yı Türkiye'de bir numara yapmak bizim hedefimiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde inşallah Urfa Türkiye'de en yüksek derecede oy alan il olacak.
Katılımı gerçekleştirdiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şu an e, bu dönemdeki yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi için e, yapacağımız olan desteğimizin Sayın Recep Tayyip Erdoğan için olduğunu belirtmek için şu an buradayız. O yüzden dolayı şu an biz Hak ve Adalet Partisi'nden istifamızı şu an sunmuş bulunmaktayız.
De katılım gerçekleştirildi. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimi arefesinde çok güzel bir duygu. Eyyubiye Hak ve Adalet Partisi Teşkilatı ilçe başkanıyla birlikte istifa ettiler. Ee, AK Parti'ye e, ve Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'a destek için buradalar. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bundan sonra AK Parti'de hep birlikte omuz omuza Eyyubiye'nin yarınları için, Urfa'nın yarınları için, Türkiye'mizin yarınları için mücadele vereceğimizi söylüyorum. Tekrar sizin huzurunuzda başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. İnşallah bir, bir de ekranlarımızın huzurunda başkanımıza rozet takmak istiyorum. Buyurun başkanım. Gömlek yok ama şöyle takalım. Diğer arkadaşlar da gelseler onlara da taksak daha güzel olur. Birlikte sonra bir resim alalım. Gelin abi. Bir de başkanımıza bir hizmet yolunda on iki yılı Cumhurbaşkanımızı adayımızın kitabını hediye ediyoruz.
Tamam.
Diğer arkadaşlara da rozet takalım. Allah yolumuzu birlikte açık etsin. Hava dursun, konuşuyoruz sabah.
Urfa'da Urfa'dır haber.
Arkadaşlar basın çoktan bekliyor, onun için böyle acele ettik. Yoksa